Evet arkadaşlar, hepiniz hoş, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale oynayacağız. Başlıyorum. Kemik Çukuru ikinci arena. Ben hemen başlayayım şuradan güzelce. Şunu gönder. Şunu da göndereyim. Hadi. Hadi be. Hı, tamamdır. Abi bu adam çok pro ama. Hadi bakalım ne bakalım. Bayağı bir gidiyorum şu an. Konuşmuyorum şu anda çünkü sessizlik, sessiz kal. Güzel bir atış. Güzel bir şekilde alıyoruz şu anda. Şu anda çok güzel bir şekilde alıyoruz. Ya konuşmak istiyorum ama konuşamıyorum.
Kaybettik ya. Yeni bir maça giriyorum. Girince ben açarım yine video. Evet, yeni maça giriyorum şu anda arkadaşlar. Ve girdim. Vay be, adam pro çıktı. Kaybedeceğiz. Kaybettik. Yüzde yüz kaybettik. Ya biz neden Valkyrie çıkarmadık ya? Arkadaşlar şimdi durduruyorum. Geleceğim. Geldim arkadaşlar. Başka bir bölümdeyiz bu sefer ama. Salak adam direkt başladı. Ölecek gibi ama bilmiyorum. Ölmeyiz, ölmeyiz. Alırız. Aldık ve kaybettik.
Arkadaşlar konuşmuyorum çünkü kulaklıktan kötü ses geliyor. Hadi. Hadi tek atıyorum baksana. İnşallah alacağım. Evet aldım şu anda arkadaşlar. Evet. Şunu da alayım da sonra. Ya çok kötü gidiyoruz ya. Ama alacağız gibi. Alacak gibi bir his var içimde. Hep böyle diyorlar ya. Evet aldım şu anda. Ya ama nasıl aldım gördünüz mü ya? Size oyunun sesi geliyor mu bilmiyorum ama bana geliyor baya. Arkadaşlar şurada yaptığım çok komik bir savaşı göstereceğim. Nerede o? Evet işte bu. Çok komikti.
Neyse arkadaşlar, ben burada videoyu bitireyim. Bir dahaki bölümde inşallah isterseniz. Bay bay.